Preview.
Herkese merhaba arkadaşlar. D M R Kripto ekranlarına hoş geldiniz. Bitcoin şu anda elli sekiz bin dolardan işlem görmekte. Son birkaç gündür elli sekiz bin civarında Bitcoin yatay ilerliyor ve büyük bir hareketlilik söz konusu değil. Ancak bu haftanın başlangıcından itibaren bu muhtemelen değişecektir ve hareketlilik başlayacaktır. Zaten global tarafta şu anda dengelerin değiştiğini görüyoruz. Ekonomik verilerde ciddi değişiklikler söz konusu. Bu videoda bu ekonomik verilerdeki değişikliklerden bahsedeceğim. Aynı zamanda sizlere göstereceğim çok önemli on-chain veriler de mevcut arkadaşlar. Yani bu videoyu izlediğinizde sonuna kadar kesinlikle izleyin bu videoyu. Bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde Bitcoin'in önümüzdeki aylarda ve önümüzdeki haftalarda hem kısa vadeli hem uzun vadeli nasıl ilerleyebileceğine dair net bir fikir sahibi olacaksınız arkadaşlar. Geçtiğimiz haftalarda Bitcoin hatırlayacak olursanız yetmiş bin dolar civarından kırk dokuz bine kadar düşmüştü ve global tarafta da zaten, e, ciddi bir kriz görmüştük. Yani bu yalnızca Bitcoin tarafında gerçekleşen bir düşüş değildi arkadaşlar. Amerika tarafı, Japonya tarafı, Çin tarafı, Avrupa piyasaları, tüm hisse senetleri vesaire aslında tüm finansal piyasaların geri çekildiği bir dönem görmüştük ve korku endeksi altmış yediye kadar yükselmişti. Yani aslında dünya genelinde bir kriz havası mevcuttu ve şu anda da bu krizi önlemek için pandemi döneminde olduğu gibi aslında merkez bankalarının tekrardan para basmaya başladığını görebiliyoruz arkadaşlar. Hemen bunu, e, grafiklerle birlikte daha net bir şekilde size göstermek istiyorum. Burada görmüş olduğunuz grafik arkadaşlar bize global likidite rejimini gösteriyor. Yani aslında, e, global likiditenin artıp artmadığını, para musluklarının açık olup olmadığını bize gösteriyor ve bunu aslında M S I indikatörü diyoruz. Yaklaşık beş aydan uzun süredir buradaki grafik kırmızıydı arkadaşlar. Şöyle daha net yakından gösterirsem daha net anlarsınız. Bitcoin fiyatı yetmiş bin dolara ulaştığı anda aslında global likiditenin M S I'nin burada kırmızıya geçtiğini görüyoruz. Yani aslında likidite muslukları kapanmış oldu ve fiyat likidite olmayınca elbette yükselemez. Burada da beş aydır fiyatın yatay ilerlediğini gördük. Ta ki son günlere kadar, son günlerde bu korku endeksinin yükselmesi ve genel anlamıyla finansal piyasaların bir krize doğru sürüklenmesi merkez bankalarının yeniden para basmaya başlamasını sağladı arkadaşlar. Özellikle Japonya ve Çin tarafında, e, gerçekten ciddi anlamda likidite artışı görmüş olduk. Japonya tarafında yaklaşık dört yüz milyar dolar, Çin tarafında da yine, e, yüz milyar dolar civarında bir, e, likidite artışı görmüş olduk. Ve dünya genelinde de küresel para tabanına baktığımızda bir nokta iki trilyon dolarlık bir, e, büyüme kat etti aslında global likidite. Hemen şöyle global likidite grafiğini de göstermek istiyorum. Burada da arkadaşlar alt tarafta görmüş olduğunuz çizgi aslında global para arzını yani M ikiyi gösteriyor bize. M iki ile fiyat doğru orantılıdır. Üst tarafta da Bitcoin grafiğini görüyorsunuz. Hatırlayacak olursanız Mart iki bin yirmi ikide Fed faiz arttırımlarına başlamıştı ve Quantitative Tightening moduna yani parasal sıkılaşma moduna geçilmişti. Burası arkadaşlar tam olarak şurada mavi çizginin düşmeye başladığı nokta. Parasal sıkılaşma başladığında ve Fed faiz arttırımlarına başladığında Bitcoin'in fiyatı elli beş bin dolar civarındaydı. Parasal sıkılaşmanın başlamasıyla bakın burada global likiditenin düştüğünü görüyoruz. Tabii ki fiyat da bununla doğru orantılı şekilde Bitcoin elli beş binden on beş bin dolara kadar geriledi. on beş bin dolara gerilediğimizde de bakın global likiditenin dip yaptığını ve yeniden artışa geçtiğini görüyoruz. Aynı şekilde Bitcoin fiyatı da tabii ki global likidite ile birlikte doğru orantılı şekilde yeniden yükselişe geçmişti ve yetmiş bin dolara kadar bir yükseliş kat ettik arkadaşlar. Burada size göstermek istediğim şey global para arzındaki aslında kırılımlar. Son iki boğanın aslında başlangıç fitili global para arzının kırılmasıyla gerçekleşmişti. Hemen şöyle bakacak olursak burada fiyat yirmi bin dolara ulaşmıştı ve aslında boğa piyasası son bulmuştu. Bitcoin yirmi bin dolardan üç bin dolara kadar ciddi bir düşüş yaşamıştı. Hemen alt taraftaki mavi çizgiyle global para arzını M ikiyi kontrol ettiğimizde M ikinin de yine aynı şekilde Bitcoin yirmi bin dolardayken zirveye ulaştığını, akabinde burada global para arzının yani likiditenin düştüğünü görüyoruz. Bitcoin üç bin dolara gerilediğinde aynı şekilde global para arzı da dip yapmış oluyor. Likidite yeniden artmaya başlayınca, global para arzı artmaya başlayınca Bitcoin fiyatının da hızla tekrardan doğru orantılı şekilde yükselişe geçtiğini görüyoruz. Bir önceki zirve fiyatı yani global likiditenin düşüşe başladığı noktayı tekrar kırmasıyla da birlikte aslında burada Covid sonrasında güzel bir rally görmüştük. Para arzıyla doğru orantılı şekilde Bitcoin fiyatı yükselmişti. Yine bir önceki boğaya baktığımızda bir önceki boğada da benzer şekilde global likidite zirve yapıyor. Para piyasalarından para çekilmeye başlıyor. Likidite düşüyor. Aynı şekilde Bitcoin fiyatı hızla geri çekiliyor. Bitcoin dip yaptığı anda yine global likiditenin de dip yaptığını görüyoruz. Akabinde de likiditenin artışa geçmesi ve bir önceki zirve seviyesini kırmasıyla birlikte aslında boğanın fitili bu noktada ateşlenmiş oluyor ve Bitcoin hızla yirmi bin dolara kadar yükselmişti. Yani aslında global likidite ile Bitcoin fiyatının doğru orantılı bir şekilde yükseldiğini görüyoruz bu grafikte. Şu anda güncel durumda global para arzı yüz beş trilyon dolara ulaştı ve bir önceki zirveyi aslında kırdığını görüyoruz arkadaşlar. Son krizle birlikte merkez bankaları tekrardan para basmaya başladı. Fed tarafında da muhtemelen ilerleyen günlerde yine bu söz konusu olacaktır. Burada da bir önceki zirvenin kırılmasıyla birlikte şu anda beklentiler para arzının yüz yirmi trilyon dolara doğru yükselmesi yönünde arkadaşlar. Tabii ki bu da aslında boğanın fitilini ateşleyebilecek verilerden bir tanesi. Para basımı finansal piyasalar için oldukça iyidir. Krizleri önlemek için genellikle merkez bankaları para basar. Bunu Covid döneminde net bir şekilde gördük. Çok büyük bir kriz olacaktı aslında. Covid dönemi biraz daha sancılı geçecekti ama merkez bankalarının hemen para basmaya başlamasıyla birlikte çok ciddi bir para basılmıştı pandemi döneminde ve hem hisse senetleri hem kripto paralar, yani tüm finansal enstrümanlarda ciddi bir rally görmüştük. Şu anda da elbette son günlerde korku endeksinin altmış yediye kadar yükselmesiyle birlikte yeniden merkez bankaları para basmaya başladı. Global likiditenin M ikinin bir önceki zirvesini kırdığını görüyoruz. Öncekilerde olduğu gibi benzer şekilde global para arzı artmaya devam ettikçe Bitcoin tarafında da burada bir rally söz konusu olacaktır arkadaşlar. Öte yandan sizlere göstereceğim önemli on-chain metriklerden bahsetmiştim. Burada da arkadaşlar on-chain üzerinde, yani zincir üstü veriler üzerinde balinaların nasıl aksiyon aldığını görüntüleyebiliyoruz. Sol taraftaki bardan kontrol ederseniz en üstteki bar bize on binden fazla Bitcoin'e sahip olan yatırımcıların alım ve satımlarını gösteriyor. Hemen altındaki bin ve on bin arasındaki Bitcoin miktarı olan cüzdanları gösteriyor. Bir altındaki yüz bin, onun altındaki on yüz, bir on şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken şey yaklaşık bir ay önce, yani Temmuz on beşten sonra aslında burada elinde on bin Bitcoin'den fazla Bitcoin bulunduran balinaların alıma başladığını görüyoruz. Burada grafik maviye döndü. Aynı şekilde bin ve on bin adet Bitcoin bulunduran balinalar da yine alıma başladı. Burada aslında grafiğin maviye dönmesi Bitcoin balinalarının tekrardan alıma, akümülasyona başladığını bize gösteriyor. Hemen sol taraftan en son yine bu şekilde on bin Bitcoin bulunduran yatırımcıların alım yaptığı döneme baktığımızda aslında şurada alıma başlıyorlar ve fiyat hızlı bir şekilde bakın kırk bin dolardan en üstteki çizgiyi takip etmeniz gerekiyor. Bu kırmızıda, kırmızıdayken fiyat yatay ilerliyor, hatta düşüşe geçiyor. Ama on binden fazla Bitcoin'i bulunan yatırımcılar yeniden akümülasyona, alımlara toplamaya başladığında Bitcoin fiyatının da burada kırk bin dolardan hızlı bir şekilde yetmiş bin dolara yükseldiğini görmüştük. Bu yatırımcılar buradaki yatay ilerleyişten dolayı belki de global likiditenin sıkı olmasından kaynaklı, yani herhangi bir likidite artışı olmadığı için burada bir miktar satış yaptılar ama güncel durumda yaklaşık bir ay önce tekrardan alımlara başladığını ve şu anda da Bitcoin toplamaya devam ettiklerini görebiliyoruz arkadaşlar. Öte yandan bu verinin sağlamasını yapabileceğimiz bir on-chain veri daha var. Bu grafikte aslında bize onu gösteriyor. Bu grafikte görmüş olduğumuz şey uzun vadeli yatırımcıların cüzdanındaki Bitcoin miktarı. Uzun vadeli yatırımcıların son dönemdeki Bitcoin miktarı e, ciddi bir artış gösterdi arkadaşlar. Buradaki yatay süreçte aslında üç yüz yetmiş dört bin Bitcoin satın aldıklarını görüyoruz. Zaten bu yatırımcılar bakın on beş bin dolardan itibaren alımdaydılar. Yani burada herhangi bir satış yapmamışlardı. on beş bin civarında toplamaya başladılar. on beş bin civarında topladıklarını da burada E T F onaylandıktan sonra bakın şurası E T F'in onaylandığı bölge. E T F onaylandı. Fiyat yükselmeye başladı. Fiyat yükselmeye başlayınca aslında burada bu yatırımcılar zaten on sekiz binlerde on beş binlerde alım yapan yatırımcılar. Dolayısıyla maliyetleri çok düşük olduğu için buradaki yükselişte dokuz yüz kırk beş bin Bitcoin satmış oldular. Yani dokuz yüz kırk beş bin Bitcoin aslında daha önce alan yatırımcılardan E T F beklentisiyle alan yatırımcılara doğru el değiştirmiş oldu. Akabinde de zaten bakın burada artık, e, muhtemelen bu E T F onayından sonra veya halving beklentisiyle giren yatırımcılar burada panik yapıp sattığı için tekrardan uzun vadeli yatırımcıların, long term holders'ların alıma başladığını görüyoruz ve üç yüz yetmiş dört bin Bitcoin'lik burada net bir giriş söz konusu. Bu gerçekten ciddi bir rakam arkadaşlar. Yani az önce göstermiş olduğum grafik balinaların alıma başladığını gösteriyor. Burada görmüş olduğunuz grafik ise bunun sağlaması olarak düşünebilirsiniz. Bitcoin cüzdanında uzun vadeli bugüne kadar Bitcoin tutmuş yatırımcıları filtrelediğimizde aslında long term holder'ların, uzun vadeli Bitcoin bulunduran yatırımcıların son dönemde alıma başladığını görebiliyoruz ve üç yüz yetmiş dört bin adet Bitcoin satın aldılar. Bu miktarın ciddiyetini anlamanız için hemen şöyle E T F'lere giren para girişini göstermek istiyorum. E T F on bir Ocak tarihinde onaylandı. Burada altı aydan uzun bir süre boyunca yalnızca şöyle bakacak olursak güncel rakam iki yüz doksan iki bin adet Bitcoin. Yani E T F'lere ciddi bir para giriyor diyoruz ama burada aslında yaklaşık üç yüz bin Bitcoin giriş gerçekleşmiş oldu. Az önce göstermiş olduğum on-chain cüzdanda ise üç yüz on yedi bin Bitcoin'lik bir giriş söz konusu. Yani hem E T F yatırımcıları hem de aslında Bitcoin balinaları Bitcoin alımlarına devam ediyorlar denilebilir. Zaten bu grafiğe de baktığımızda aslında E T F yatırımcılarının da zaman zaman satıyor olsalar da sürekli alımlara devam ettiğini görüyoruz ve E T F yatırımcılarının elindeki miktar sürekli olarak artmaya devam ediyor. E T F yatırımcılarında da herhangi bir ciddi satış baskısı görünmüyor arkadaşlar. Ayrıca bu sabah Twitter'dan paylaştım Coinbase grafiğini. Coinbase yatırımcıları da şu anda alımlara devam ediyor gibi görünüyor. Alt tarafta Coinbase'in Spot C V D'sini görüyorsunuz. Bitcoin kırk dokuz bin dolara gerileyince Coinbase hızlı bir şekilde alımlara başladı ve güncel durumda alıma devam ettiğini görebiliyoruz. Binance tarafı genel anlamıyla satıcılı ama Binance'den gelen satışları Coinbase karşıladığı için Spot C V D bu noktada yatay ilerliyor arkadaşlar. Spot C V D'nin aslında Coinbase'in alması bizim için daha önemli. Yatay ilerlemesinde herhangi bir sıkıntı yok. Coinbase'in alması ama pozitif diyebiliriz. Spot C V D'ye büyük ve küçük yatırımcılar özelinde baktığımızda ise burada arkadaşlar son dönemde büyük yatırımcıların bir miktar satış yaptığını anlatmıştım. E, henüz burada ciddi bir alım yapmadılar. Eski seviyesine gelmedi. Ama yine de elinde bakın burada büyük yatırımcıların ciddi miktarda Bitcoin tuttuğunu söyleyebiliriz. Yani halen yüzde seksenini tutmaya devam ediyorlar aldıklarının. Sağ tarafta küçük yatırımcılara baktığımızda ise bu aralıkta, yani beş aylık yatay süreçte sürekli olarak satışa devam ettiler ve ellerindeki miktar her geçen gün azalmaya devam ediyor arkadaşlar. Burada göstermiş olduğum metrikler aslında uzun vadeli görünümün halen son derece pozitif olduğunu bize gösteriyor. Kısa vadede ise fiyatın toparlanıp yükselişe geçebilmesi için takip edeceğimiz bazı metrikler var. Bunlardan bir tanesi elbette balina aktivitesi. Balina aktivitesinin şu anda eksi on dörtte olduğunu görüyorsunuz. Uzun zamandır burada bakın en son Bitcoin yetmiş bin civarındayken balina aktivitesi yeşildeydi. Akabinde kırmızıya geçti ve uzun süredir de kırmızıda, yani negatif bölgede ilerliyor. Şu anda da eksi on dört civarında. Henüz pozitife geçmedi. Pozitife geçmemiş olması burada kısa vadeli görünümün halen negatif olduğunu bizlere gösteriyor arkadaşlar. Yani az önce göstermiş olduğum metrikler elbette uzun vadeli merkez bankalarının para basmaya başlamış olması son derece pozitif, balinaların alım yaptığını görüyoruz. Aynı şekilde uzun vadeli Bitcoin bulunduran yatırımcılar alıma geçtiler. On-chain tarafta veriler pozitif görünüyor. E T F yatırımcılarının alımlara devam ettiğini görüyoruz. Coinbase tarafı alıcılı ama bunların hepsine baktığımızda bunlar spot veriler arkadaşlar. Spot alım yapan veya on-chain üzerinden direkt soğuk cüzdanına Bitcoin taşıyan yatırımcılardan bahsediyoruz. Bunlar arasında uzun vadeli Bitcoin alan yatırımcılar, tabii ki bu da aslında uzun vadeli görünümün pozitif olduğunu gösteriyor. Tabii ki uzun vadeli görünüm pozitif diye kısa vadede düşüş görmeyecek miyiz? Kısa vadede düşüş görebiliriz. Bu da aslında bize onu gösteriyor. Şu anda U S D M Perpetual tarafta, yani vadeli verilerini görüyoruz. Vadeli tarafta ise balina aktivitesinin eksi on üçte olması şu an halen kısa vadeli görünümün negatif olduğunu gösteriyor. Kısa vadeli görünüm ne zaman pozitife döner diye soracak olursanız bunu da bize elli dokuz bin bölgesi söyleyecek arkadaşlar. elli dokuz bin üzerinde kesinlikle hacimli bir günlük kapanışın gerçekleştiğini görmeliyiz. En son bakın bu seviye kırılmıştı. Yeniden üzerinde kapanışlar gördük ama bu kapanışlar kesinlikle hacimli değildi. Direnç noktasının çok böyle milimetrik üzerinde gerçekleşmiş oldu ve bu kapanışlar aslında hafta sonu gerçekleşti. Yani oldukça hacimsizdi bu kapanışlar. Dolayısıyla şu anda elli dokuz bin kırılmadıkça dikkatli olmamız gerektiğini düşünüyorum. elli dokuz bin aşılmadan balina aktivitesinin negatifte olması gibi bazı durumlar kısa vadeli düşüşlere elbette sebep olabilir. Dolayısıyla kısa vadede garanti işlemler açabilmek için kesinlikle fiyatın elli dokuz bin üzerinde hacimli bir kapanış yaptığını görmeliyiz. Bu kapanış sonrasında elbette kısa vadeli görünümünde pozitife döndüğünü söyler ve buradaki yetmiş bir bin yetmiş dört bin aralığına kadar Bitcoin'in yükselmesi beklenebilir arkadaşlar. Ama şu anda elli dokuz bin kırılmadan kesinlikle dikkatli olmakta fayda var. Fiyatın bakın son dört beş aydır arasında bu veriler pozitif. Balinalar alım yapıyor diyoruz. On-chain tarafta veriler pozitif görünüyor ama buna rağmen bakın fiyat ciddi düzeltmeler yaşayabiliyor.
Bu da tabii ki kısa vadeli görünümün negatif olmasından kaynaklı diye düşünüyorum. Eğer uzun vadeli spot yatırımlarınız varsa şu anda hem kriptonun kendi verileri hem de global verilere baktığımızda umut vaat edici görünüyor. Uzun vadeli görünüm pozitifliğini korumaya devam ediyor ama kısa vadeli işlemler yapıyorsanız, özellikle vadeli işlem, kaldıraçlı işlem yapıyorsanız kesinlikle dikkatli olmanızı öneririm ve elli dokuz bin kırılmadan, e, çok iddialı işlemler açmamanızı öneririm arkadaşlar. Bunun dışındaysa uzun vadeli görünüm pozitif kalmaya devam ettiği sürece aslında bizim yapacağımız şey uzun vadeli spot portföyümüzde bulundurduğumuz Bitcoin'leri tutmaya devam etmek olacak arkadaşlar. Şu anlık bu veriler negatife dönmedikçe, az önce göstermiş olduğum uzun vadeli veriler negatife dönmedikçe aslında uzun vadeli portföyümüzde bulunan Bitcoin'leri, e, spot Bitcoin'leri tutmaya devam edeceğiz. Zaten verilerde değişiklik olursa da tekrardan Twitter ve Telegram'dan anlık olarak güncellemeyi sizlerle paylaşıyor olurum arkadaşlar. Umarım aklınızda hem uzun vadeli hem de kısa vadeli görünümle ilgili net bir fikir oluşmuştur. Eğer videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna da basmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki Bitcoin analizinde görüşmek üzere.
Preview.